Evet, optik okuyuculardan okuttuğumuz ham bilgiler Notepad'de bu şekilde görülecektir. Şimdi öncelikle sütun bilgilerini görmek için eğer açık değilse status bar'ı açarsanız düzgün olmadığını görebiliriz şeylerin. Şurada bilgileri görmemiz gerekiyor. Şimdi burada değerlendirme işlemini yapmadan önce bu virgüllerden kurtulmamız gerekiyor. Bunun için değiştir komutunu kullanıyoruz. Notepad'de virgülleri arıyoruz ve replace all diyerek bütün virgüllerden kurtulduk. Şimdi okuduğumuz ham bilgilerde bizler için en değerli bilgi öğrenci numaraları. Şurada öğrenci numaraları numaramız ve ikinci en değerli bilgimiz öğrencinin verdiği cevaplar. Öğrencinin verdiği cevaplar elliden başlaması gerekiyor. Ee, öğrenci numarası ise sekizden başlaması gerekiyor. sekiz ile on altı arasında öğrenci numaralarımız var. Şimdi işimiz bittikten sonra sayfamızı kaydediyoruz. Ee, şimdi sıra geldi bu bilgilerimizi yüklemeye. Bunun için okulunuzda ölçme değerlendirme bölümüne geliyorsunuz ve oradan veri işlemeyi seçiyorsunuz. Burada daha önce işlenmiş verileri, imtihan veri yüklemelerini görüyoruz. Şimdi ben az önce bizim onuncu sınıfların birinci oturumunu yükledim. Şimdi beraber on birlere, Selahattin Koleji'nin on birlerini yükleyelim. Ee, daha önceden yüklenmiş bilgi üzerindeki bazı notlara görüyorsunuz burada. Burada bakalım ciddi problem var mı? Şimdi baktığımızda bizim bu onuncu sınıflarımızın hiçbirinde ciddi problem olmadığını görüyoruz. Yani e, K on iki gerçekten mükemmel bir şekilde optik formu basıyor ve e, işte şu öğrencinin kodladığı ve sistemdeki şey uyuşmazlık diyor ama bu tam olarak birebir aynı. Burada problem olunca öğrenci değerlendirilemeyecektir diye mesaj gelecektir zaten. Mesela öğrencinin numarası eksiktir, kaydırılmıştır. Şimdi gelelim nasıl yükleme yapacağız? Veri yüklemek için buradan kalın yeşil düğmesine basıyoruz. Veri işleyi seçiyoruz ve sınav seçeceğiz. Şimdi bizim sisteme yüklediğimiz birçok sınav var. Ee, ben bu e, G R T'leri G R T iki olarak hepsine girdim. Devamında bazı kodlar girdim. Eğer burada sadece G R T iki yazarsanız sistem üzerinde sizin okula gönderilen sadece sizinle ilgili imtihanlar gelecektir. Şimdi ben onları yükledim. Ee, hazırlıklar henüz yarın olacak. on birlerin bugünkü birinci oturumunun bilgilerini yükleyelim. G R T iki on biri seçtim.
Seç dedik. Şimdi buraya geldi. Şimdi bizim imtihanlarımız iki oturumdan oluşuyor. Ve bunu seçtiğimiz zaman dikkat edilirse burada bir ve iki, birinci ve ikinci olarak şey geldi. Bunun anlamı, bunu ben anlaşılır olsun diye bu birinci oturumu gösteriyor, bu ikinci oturumu gösteriyor. Bilgileri yüklerken hangi oturumu yükleyecekseniz onu işaretlemeniz gerekiyor. Şu an biz birinci oturumu yükleyeceğiz. Ee, ve hazır olan dosyamı seçiyorum. Şimdi e, on birler, Selahattin on birler, birinci oturum ham bilgilerimi açtım. Burada göründü. Birinci oturum olduğunu buradan belirttim. Şimdi burada hangi şablon kullanılacak? Buraya dikkat edin. Biz bütün okullara imtihanlarla ilgili şablon da gönderdik. Şimdi e, ben on birleri okuduğuma göre buradan bakalım on bir ile ilgili hangi şablonlar var? Şimdi dikkat edirsek on ve on bir ile ilgili birinci oturum, ikinci oturum ve diğerleri var. Şimdi burada biz şu şablonu seçeceğiz. on on birlerin şablonu birbirinin aynısı. Aynı dersler var. on on bir birinci oturum şablonunu seçtik. Kurallarımız üç yanlış bir doğru götürüyor zaten. İmtihana tanınmadığı için bu otomatik buraya geliyor. Prova yap ve kaydetme seçerseniz ben onu seçmeyeceğim. Direkt değerlendirmek istiyorum. Ee, imtihanı değerlendirmiyor. Sadece kontrol yapıyor. Bir hata var mı diye şu notları gösteriyor bize. Şimdi ben sadece şeyleri düzelttim. Hiçbir üzerinde işlem yapmadım bizimkilerin. Direkt okumak istiyorum. Kaydet düğmesine basıyorum. Ve sistem bizim belirlediğimiz bilgilere göre veri işleme emrimiz server, merkez server'a gönderildi ve işlemimiz tamam. Burada ciddi problem yok görünüyor. Sadece bakalım ne gibi problemler var. Notlara tıkladığımız zaman evet, görüldüğü gibi yine sıfır hata. Yani şu an bu bizim on birlerin bu şey üzerinde ben hiçbir işlem yapmadım. Her şeyin yani e, sıfır hata olduğu görüldü burada. Şimdi hata olursa nasıl halledeceğiz? Şimdi bunu halletmeyi öğrenelim. Hata olursa şunu yapıyoruz. Diyelim ki burada diyecek ki ikinci sırada öğrenci sistemde yok. Mesela numarası eksik çıkmış. Kaymış. Kodlama e, uymamış. Yapacak olan tek işlem o dosyayı açmak. Ha, o yüzden dedi ki veya mesela baktık ki sistemin içine on birlerin içine on karışmış. Bu işi bozacaktır. İşte bu adamın burada diyelim ki baktığımız zaman yıldız görünüyorsa bunu okumamış demek veya çift şey okumuş. Bunu düzeltiyorsunuz. Düzeltiyorsunuz ve düzeltme yaparken şuna dikkat ediyorsunuz. Düzeltme diyelim şurada düzeltmeyi şurada yapayım ben. Düzeltme yaparken yap, dikkat ettiğimiz mesele şu. Ee, öğrencinin verdiği cevaplar ve diğerleri düzeltme yaparken yerine kaydırmanız gerekiyor. Orayı boşluğu silip nerede düzeltme yaptıysanız o kadar dikkatli bir şekilde Onu yapmanız gerekiyor. Öğrenci numarası eksik oldu veya isminde problem oldu. Buradan düzeltip kaydedebilirsiniz. Daha sonra kaydı yaptınız. Kaydınızı yaptınız. Ee, tekrar değerlendirmek gerekiyor bunu, değil mi? Ama tekrar değerlendirme yapınca özellikle dereceler, öğrencinin sırası falan değişmiyor. Baştan sıfırdan değerlendirmek istiyorsanız bunu, mesela biz bunda problem olduğunu düşünelim ve sıfır, sıfırdan değerlendirmek istiyoruz. Bunun için ya da mesela şunu oldu. Diyelim ki bu denemelerimiz bizim. Neticeleri görmek için bunları yaptık. Hemen neticeyi görelim mesela. Sınav uygulamalarına girerseniz değerlendirilmiş sınavları hemen görürsünüz. Mesela biz burada on birlerin bakın birinci oturumunu şimdi değerlendirdik. Onları e, az önce değerlendirmiştim. on birlerin birinci oturumunu değerlendirdik. Üstüne tıkladığım zaman imtihanla ilgili hemen genel durumlar görülür. Hatta buradan sorulara tıklarsanız e, cevap anahtarlarındaki muhtemel problemleri görebilirsiniz. Mesela bugün mailde de göndermiştim Cüneyt Bey'e. Şimdi dikkat edilirse mesela bakın şurada problem var aslında. Kürtçe ikinci soruda herkes altmış bir demiş çoğunluk ama cevap anahtarı A olarak verilmiş. Yani buradan muhtemel cevap anahtarı hatalarını tespit edilebilir. E, tespit edilmiş cevap anahtarları tekrar sisteme girildiğinde yeni cevap anahtarına göre bu imtihanı tekrar değerlendirmek lazım. O zaman nasıl yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Diyelim ki denediniz, yüklediniz, cevap anahtarı değişti söylendi. Bu durumda mevcut girdiğiniz bu veriyi silmeniz gerekiyor. Bunun için şöyle yapıyorsunuz. Ee, bunun üzerinde kaleme tıklıyoruz. Bu on birleri ben düzeltmek istiyorum. Kalem satırı falan tıklıyorum. Ve diyorum ki ben bu veriyi silmek istiyorum. Bu işlenmiş bu veriyi silmek istiyorum ve kaydet diyorum. Bu imtihanı şu an e, silecek. Şu an bu imtihan siliniyor. Burada e, bu satırı silmeniz sadece görsel olarak burada bu olayı e, siliyor. Yoksa satırı sildiğiniz zaman normal bu uygulamaları buradan silemiyorsunuz. Sizin sadece orada ekranda denediğiniz şeyleri silmiş olabiliyorsunuz. Görüldüğü gibi şu an bakın on birlerin birinci oturumu silindi. Çünkü artık sonuç yok. Neticesiz halde geldi. Ee, burada da veri işlemede bakın bu işlemin olduğunu gördük. Şimdi diyelim denediniz, cevap anahtarı değişti veya sizin öğrencilerinizin problemleri vardı ham bilgilerde. Ham bilgileri düzelttiniz. Arada on, onuncu sınıflarda vardı. onuncu sınıfları buradan e, mesela diyelim başka sınıf varsa bu satırı olduğu gibi buradan kesip kat yaparak mesela diyelim bunun e, onuncu sınıf olduğunu düşünelim, isimle karıştırdığını düşünelim. E, kesip bu satırı diğer onuncu sınıfların dosyasına yapıştırmak lazım.
Yani e, hep bahsettiğimiz iki muhtemel hatanın birisi okuma hatası, yani kodlama hatası. İkincisi ise toplama hatasıydı. Toplama hatasında eğer karışmışsa ham bilgiler üzerinden bunları alıp dosyalar üzerinden çalışmak gerekiyor. Hatayı sıfır yapmak için. Şimdi ne yaptık biz? Veriyi düzelttik. Cevap anahtarı değişti diye düşündük. Son cevap anahtarına göre, son kendi okulumuzun kendi sağlam verilerine göre, sağlam bilgilerine göre tekrar değerlendirmek istiyoruz. Nereyi? on birlere. on birlere bizim her şey şu an merkezden hazırlandığını düşünelim. Cevap anahtarı değişti. Biz de kendi hatalarımızı giderdik. Okullarımızın yaptığı hatayı giderdik. Diyelim kendimiz için. Şimdi bunu tekrar okumak istiyoruz. Sildik veriyi. Şimdi tekrar tanımlamaya gerek yok burada. Bir öncekinden e, düzenle düğmesine basarak sadece birinci oturumu okuyacağız çünkü. E, ikinci oturum için de ikinci oturumu ayrı seçeceğiz. Zamanı gelince. Şimdi birinci oturumun dosyasını seçiyorum. on birlerin dosyasını bilgisayarımdan. E, Selahattin birinci oturum on birler seçtik. Zaten bir önceki seçtiğim bilgiler burada olduğu gibi duruyor zaten. Tekrar imtihan tanıtmama gerek yok. Daha önce onu yapmıştım. Prova yapmayacağım. Direkt okuyacağım. İmtihan değerlendirilecek. üç yanlış bir doğruyu götürüyor ve bu kalıbı kullanıyoruz. Bundan emin oluyoruz. Yani her sınıfla işlem yaparken o kalıbı kullanacağız. yedilere kullanıyoruz yediler, sekizlere sekizler, dokuzlara dokuzlar, hazırlıklarsa hazırlıklar. Yani her birinin ayrı kalıbını kullanacağız. Zaten doğru kalıbı kullanmazsanız işte şöyle mesaj alacağız. Mesela ben diyelim ki şuna buna diyelim ki hazırlıkların kalıbını kullanayım. Hazırlıkların kalıbını kullandım. Ve kaydet dediğim zaman bakın bir mesaj gelecek. Diyecek ki hemen işlesin bunu. Şimdi görüldüğü gibi imtihan okunmadı. Sebebi biz farklı kalıp kullandık. Ee, o optik formda hemen e, birinci bölümü okudu ama Kürtçe isimli dersin yeri belli değil dedi. Neden? Çünkü bizim hazırlıklarımızda Kürtçe e, dersi yok. Onun için olmadı. O zaman hemen doğrusunu nasıl yapacağız? Tekrar buradan düzeltebiliriz. Tıklıyoruz. Diyeceğiz ki biz bu on birlerin imtihanı çünkü on bir, on on birlerin kalıbının birinci e, oturumunu kullanacağız. Kalıbını kullanıyoruz. Ve şu an sadece birinci günün bilgilerini seçeceğiz. Şimdi doğru bilgileri tekrar seçtim. Birinci oturumun evet on birler seçtik. Diğer bilgiler aynı duruyor. İmtihan ismi, imtihan formatı ve bildiğimiz bilgiler doğru. İlk oturumu seçiyoruz. Bundan eminiz ve kaydet düğmesine basıyoruz.
Evet, yeni değişikliklerimize göre imtihanımız okundu. Artık şurada aslında gereksizleri ekranın kalabalığı silebilirsiniz. Mesela diyelim ki şu bize lazım diye bu satırı silebilirsiniz. Kalabalık olmasını istemiyorsanız silebilirsiniz. Ee, şimdi hemen hızlıca şeyi de gösterelim. Bu imtihanın sonucunu nasıl alacağız onu gösterelim, sonra geçelim. Şimdi e, sınav uygulamaları ve sonuçlar bölümüne girdiğimizde şimdi e, bu imtihanların yayınlama tarihini biz otuz Nisan olarak belirlemiştik. Bunu değiştirebilirsiniz isteseniz. Ama asıl ben size bu imtihanların nasıl neticesini alacağız? Şöyle yapıyoruz. E, satır raporunda, ilgili satır raporunda e, raporlara tıkladığımızda eğer öğrenciye karne vereceksek karneyi jenerik karneyi seçiyoruz. Aynı işlem e, S T S'de de aynı işlem geçerli. Jenerik karneyi seçiyoruz. Buradan e, sisteme girişi İngilizce yaparsak karne başlıkları İngilizce oluyor. Ama ben şu an Türkçe girdiğim için böyle. Şimdi sıralama şekli şubesine göre olsun. Okul için olduğu için iyi. Biz genelde adına göre sıralama yapıyoruz. Kazanımları göster olunca gerçi bu ilçede de bu yetişmedi büyük ihtimalle. Ee, bunlar da dereceleri göreceğiz. Sıralamaları gösterecek öğrencinin. Şimdi normalde burada eğer iki oturumu da girseydik sistemimiz otomatik olarak bunu e, iki oturumu birleştirip bir karne verecek. İki sistem iki oturumu birleştirip buradan bitir dediğimiz anda öğrencinin cevap anahtarını göstersin, bunları göstersin, bunları göstersin, hepsini göstersin. Bitir dediğimiz zaman e, sistemimiz bize P D F formatından resimli okulumuz öğrencilerinin karnesini hazırlayacak. E, bir diğer her ders için alacağımız rapor ise şu. Aynı satır e, satırda e, toplu sonuç listesi var. Toplu sonuç listesi. Bir de bu lazım. Çünkü öğretmenlerimiz listeyi kullanarak e, söz notlarını verecekler. Yine yerli hocalarımız işte sistemden hemen alama, alamayabiliyorlar. Bunu her sınıf için çıktı alırsak, toplu sonuç listelerinden çıktı alırsak işler kolaylaşacaktır. Şimdi ben P D F olarak almak istiyorum listeyi. Bütün öğrencileri aldık. Burada telefonu falan da gösterebilirsiniz öğrencilerin. Öğrenci telefonlarını gösterebilirsiniz listede. Veli telefonlarını gösterebilirsiniz. Ee, şu an G R T iki ikinci oturum demiş ama biz birinci oturumu alalım sadece. İkinci oturum şu an e, hazır değil. E, netleri göstersin, hatta yüzde olarak göstersin. Yüzde kaç aldığını da göstersin. Şey, şeyimiz isim sıralı olsun o zaman. E, listemiz puan sıralı olabilir. İsim sıralı aldık biz. Gruplara göre ayırır dersek şube şube ayırır sistem. Şube şube liste alır ve her öğretmen o listeyi eline alarak doğru sayılarına göre sınıfın notlarını verebilir. Hemen bitir diyorum ve raporumuz oluşuyor. Hemen oluşmuş toplu sonuç listesini bir görelim. Hemen indirdik.
Evet. Görüldüğü gibi şube şube öğrencilerimiz geldi. Ders ders bakın birinci oturumun genel durumları, ders ders toplam ortalamaları ve her bir dersten başarı yüzdeleri ve doğru yanlış sayılarını burada gördük. Bu listeyi kullanarak öğretmenlerimiz çok rahat bir şekilde ilgili öğrencilerin notlarını verebilirler. Hemen bu arada sistemde oluşmuş olan diğer şeyi görelim. E, karne örneğini görelim. Hemen jenerik karneyi görelim. O oluşmadan biz şeyi geçmiştik. Karnemiz şu, hemen bakalım karnemizi. İndirelim. Karnemiz biraz büyük. dokuz nokta dokuz dokuz megabayt. İndirmesi biraz zaman alacak gibi. Evet, karnemiz açıldı. Dediğim gibi ikinci oturumu da girdiğimizde burada bütün dersler birleştirilecek. Bütün dersler birleştirilecek. Şurada e, birinci oturum ve içindeki dersler, ikinci oturum ve içindeki dersleri göreceksiniz. Sıralamalar, okula ve bütün bölgeler, herkes bilgilerini girdikten sonra burada şube sırası, okul sırası, bölge sırası ve Irak sırası olarak, Feza sırası olarak bu bilgileri göre göreceğiz. Herkesin grafiklerini e, e, burada çok rahat göreceğiz. Kazanımlar olsa kazanımlar göreceğiz. Bu şeyde de kazanım olmayacak gibi görünüyor. Yani sistem bu şekilde. Yani sadece size bunları printerden basmak kalacak. Ee, bu, bu kadar. Yani oluştuğu zaman bütün imtihanları bu şekilde buradan yapıp hallediyoruz.